Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Age of History 2'de Büyük Selçuklu İmparatorluğu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, büyük bölüm abi. En büyük bölümlerden birisi hatta. Bu bölüm ne yapacağız? Gördüğünüz gibi ordularımızı hareketlendirdik. Sınırlara dizdik abi. Video dışı orduları bastım. 30'ar bin olacak şekilde çoğu sınırda orduları Fatımi sınırına dizdik abi. Bu bölüm Fatımilerle gerçekleştireceğimiz ilk savaş olacak. Tabii ki bu bölüm bütün Fatımi topraklarını ele geçiremeyeceğiz. O yüzden bu bölüm final bölümü değil. Sadece bu bölüm hedefim Anadolu olacak. Hatta burada Arap Yarımadası'ndaki toprakları da alabilirsem alacağım. Bir sonraki bölüm, bundan bir sonraki bölüm muhtemelen final bölümü olacaktır. Evet, fazla bıdı bıdıyı keselim abi. Direkt savaşa başlayalım. Paramız var ama ondan öncesinde ekonomiden savaş ekonomisine geçeceğim. Evet, şu an paramız gayet güzel. Bir sıkıntıya düştüğümüz durumda ordu basarız abi. Ekonomik olarak ve araştırma olarak bizden üstünler ama bu değildir ki bizim ordumuz daha güçsüz. Şimdi yaklaşık bir 600-700 bin askerimiz var toplamda. Hatta bakalım ne kadar ordumuz var. 665 bin asker. Muhtemelen Fatımi'nin de bu kadar ordusu vardır ama ben neyime güveniyorum? Ordu bonuslarıma çok güveniyorum. Yani full artı full bir orduyla dalacağımız için bir şekilde hallederiz abi. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım he. Bakalım. Evet, burada biraz daha az ordu var. Bu topraklarda pek bir ordu basacağını düşünmediğim için daha az ordu koydum. Haydi bakalım abi. Bu savaşı kazanıyoruz. Ve dünyanın bir numaralı gücü oluyoruz abi. Anladınız mı beni? O 30 bin oraya tek gitsin. Evet, burada bayağı bölünecek ya. Şöyle 3'e bölüneceksin hocam. Evet, bölün. Gayet güzel. Evet, siz de buradan saldırmaya devam edin. İnşallah hareket puanı yeter ha. İnşallah, bak onu hiç hesaplayamadım. Yetsin. Lütfen hareket puanı yetsin abi. Şöyle şuraya da gönder. Abi yetmeyecek gibi ya, bakalım. Ya da yeter mi? Bilmiyorum ki. Böyle siz ilerleyin hocam. Yetmeyecek. Hayır hayır, yetmeyecek. Ucu ucuna kaçırıyor muyuz? Vallahi ucu ucuna kaçtı bak. Bizim peki kanun puanımız var mı? Yoktur muhtemelen. Evet, yok. Kanun puanı yok abi. Şimdi tamam. Geçtim turu. Oo. Maalesef orada biraz başarısız olduk ya. Tüh.
Evet. Bayağı bazı yerlerde bizi yenmeyi başardı eleman ya. Beklediğimden çok daha zorlu geçecek ya. Bunu zaten biliyorum. Neyse bakalım. Çoğu yerde şey oldu. Başarılı oldu. Şimdi o saldırıya geçiyor. Eyvah. Evet arkadaşlar. Uzun bir bölüm bizi bekliyor. Ve burada maalesef o... Abi nüfus yok lan burada. Abo, eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Nasıl yapacağız? Şöyle git. Halledeceğiz abi. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Endişeye mal yok. Alacağız biz bunları. Şöyle şuraya saldır. Buradan saldırmaya devam. Bu 30.000 burada beklesin şimdilik. Evet sen 20.000. Buraya saldır 20.000. Burada da ordu yok ki abi. Yani bilmiyorum. Bir şekilde halletmemiz lazım ama. Bir şekilde yapacağız abi. Burada çok az ordumuz var. Yani oraya ordu kaydırmak zorunda kalabilirim ve evet. Hareket puanı bitti lan. Abo. Eyvah eyvah. Nasıl, niye bu kadar çabuk tükendi hareket puanı? Bilmiyorum. Geçtim turu. Evet. Bakalım abi. Bir saat sürecek ya. Of, çok uzun sürecek. Neyse. Halledeceğiz. Güzel. Araya sızanları alırsak çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Sınırda bayağı ordumuz var çünkü. Güzel. Bunları kapitüle altına aldık. Kuşatma altına aldık. Hep yanlış söylüyorum bunu nedense. Yok sen oraya değil. Sen oraya değil. Sen buraya git. Siz şöyle bir saldırın. Hatta dur. Sen yarısını buraya gönder. Yarısı buraya gitsin. Şöyle. Siz de buraya saldırın. Buradan biraz ordu bas. Gayet güzel abi. Şimdi siz de buradan saldırın ama dur buradan değil. Buradan değil. Şuraya yarısını gönder. Buraya saldırıyorsun. Burada evet. Bunda önemli şeyler var. Şimdi kacı. Şöyle. Aynen. Tamam. Bu okey. Burayı alırlar diye düşünüyorum. Siz de buraya saldırın. Ve buradan taarruza kalkın. Aynen öyle. Güzel. Tamam. Hallederiz abi. Bir şekilde halledeceğiz. Şuraya saldır. Tamam. <clears throat> Tamam. Buradaki ordular gayet yeterli lan. Aslında alırız. Tamam. Evet. Burada çok bölünüyorsun. Sen buraya git. Sen 3'e bölüneceksin. Şöyle böl abi sen. Bölün.
Tamam, gayet güzel abi. Orada sıkıntı yaşamayız. Hareket puanı da bittiğine göre turu atlayalım abi. Bakalım. Evet. Abi aradan sızmayın be. Lütfen be. Güzel. Tamam, bazı yerlerde başarılı oluyoruz da. Güzel. Güzel. Şu 9500 kişi arada kalmasaydı keşke. Yani şu ana kadar iyi ilerledik aslında ya. Yani evet, gayet güzel ilerledik aslında. Burada 9000 asker var. Şimdi sen buraya gidiyorsun. Sen buraya saldır. Şöyle ikiye bölün. Tamam, bunlar ilerleyemez daha. Şuraya da biraz destek atarsan gayet güzel abi. Süper. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Gümbür gümbür geliyor ordumuz abi. Haydi bakalım. Bizi gerçekten püskürtemeyecekler. Adam olun, benim canımı sıkmayın abi. Hadi. Güzel. Siz buradan böyle gayet güzel bir şekilde ilerleyin. Sen de ilerle buradan. Süper. Evet abi. Buradaki cephe kapandı diyebiliriz artık. Şurayı al. Burayı al, canımı sıkma. Burayı sen de al. Yanlışa tur atladım. Eyvah eyvah. Neyse, sıkıntı yok. Önce onlar saldırıyor. Şimdi biz saldırıyoruz. Haydi bakalım. Güzel güzel. Güzel. Tamam, buradakiler neredeyse bitti ya. Evet. Al bakayım. Siz de buradan aşağı inmeye devam edin. Alın şurayı. Tamam. Güzel. Buradaki cephe kapandı. Şimdi buradan ilerlemeyi düşünüyor muyum? Şimdilik değil. Önce ordular bir tamamen hazır olsun. Öyle ilerlemeye devam edeceğiz. Arkadaki ordular bir gelsin abi. Gelin bakayım buraya. Şöyle sınıra diziyorum abi. Arkada ordu kalmasın. Siz de şurayı artık alırsanız mutlu olacağım da. Al. Burayı lütfen al. Tamam. Güzel. Dur, sen yanlış yaptın. Böyle değil. Böyle değil. Şöyle. Tamam. Buradan devam etmeye devam edin. Devam etmeye devam edin. Enteresan bir kelime cümle oldu. Şimdi. Evet abi, buradakiler bitti. Peki ordu basmaya gerek var mı? Yok. Devam edelim bakalım. Adam güneyde çok direndi şurada ya. Tamam, yavaş yavaş hallettik. Güzel güzel. Anadolu kaldı abi. Elimizde bir almamız gereken Anadolu var. Anadolu'yu aldıktan sonra bu Mısır'dan taarruza kalkacağız. Siz de gelin abi buralara devam edin. Buradan geçemezler. Gayet güzel. Hatta denizde de beklesinler biraz. Yanlışa tur atladım. İyi mi?
Şimdi saldırın ve bu tur burası düşsün artık. Bayağı direndi burada çünkü. Direnme. Direnme, boşuna direnme. Alacağım seni eninde sonunda. Evet, işte bu. Evet, Arabistan'da son 3 toprak. Ve an itibariyle Arabistan'daki hakimiyetleri son buldu. Gayet güzel. Ve buradaki orduları denize çıkartıyorum. Denizden de çıkarma atarız abi. Evet, şimdilik Anadolu'dan taarruzumuza devam edelim. Şöyle saldırın hocam. Gayet güzel. Hatta sen bir tur bekle ya da bekleme ya. Devam et. Hiç beklemeye gerek yok. Güzel. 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 Devam edin. Sen ikiye bölüneceksin. Anadolu'daki direnişleri adeta sıfıra yakın yani. Hiç şu ana kadar sağlam bir ordu çıkaramadı. Ama bunu yapma ya. Denizde ordu vardı lan. Abi bu hiç hoş olmadı biliyorsun değil mi? Hiç hoş olmadı bu ya. Öf. Kaç kişi çıktı acaba? Şimdi dur bakayım. Sen değil. Şöyle tamam. Allah'tan orada ordumuz var. Yoksa çok sıkıntı çıkardı yani. Şöyle size ordu basıp buraya gönderiyorum abi. Tam 3000 oraya gitsin. Bir şekilde orayı halletmemiz lazım. Tamam abi. Devam. Devam. Şöyle siz de buradan devam edin. Anadolu neredeyse bitecek abi. Süper. Burası Türk toprağı abi. Canımı sıkmayın. Tamam mı? Hatta ben buradan ilerlemeyi düşünüyorum biraz. Sina çölünü, yarımadasını alalım abi. Evet, atladım turu. Oo, çok sağlam ordu getirmiş abi. Çok sağlam ordu getirmiş. Bu hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Anadolu'dan ilerledik. Sina'dan ilerledik. Tamam. Şimdi seni düreceğim abi. Defterini düreceğim senin. Bekle sen bir. Bekle bir. Hatta siz denize çıkın abi buradan. Tamam mı? Denizden çıkarma yemek istemiyorum bir daha. En nefret ettiğim olay çıkarma. Askerimin olmadığı yere çıkarma atılmasından nefret ederim. Evet. Güzel. Bunu yapma. Bunu yapma ya. Neyse hallederiz bir şekilde. İzmir'e girdik abi, süper. O kaç kişi? 3000 buradan, 5000 buradan. Benim canımı sıktın. Çok sıktın canımı. Şimdi sen buraya gidiyorsun. Şöyle git. Şurayı al. Sen de burayı al. Aynen böyle.
Bu arada evet, denizdeki Fatımi ordusunu yok ettik. Yavaş yavaş ordumuz da çıkıyor zaten. Gayet güzel. Gayet güzel. Çıkıyor. Tamam, Fatımiler buradan ilerleyemez daha. Hatta şuradaki Aksaray'daki elemanı da çıkartalım. Anadolu tamamıyla şu an fethedilmiş durumda. Geri kalan ordular bir denize çıksın. Buradaki taarruzumuza da başlayalım abi. Yani ilerlemeye devam edeceğim. Alabildiğim kadar toprak almak istiyorum. O da oradan maalesef yayıldıkça yayılıyor. Maalesef. Şimdi abi o zaman illa yani bana bunu yaptıracaksın. Öyle mi? Şöyle şuraya gönder. Buradan ordu al, buraya gönder. Tamam mı? Sen buraya gitmen lazım. Evet. Buradan saldırmaya devam. Lütfen artık bitsin buradaki elemanlar. Lütfen. Saldır buraya. Neden alamıyorsun ki? Adaları da alalım abi. Gayet güzel ilerledik ama ha. Tek şu... Abi yapmayın. Bir de alamıyoruz ya. Kafayı yiyorum. Lütfen artık alın. Evet. Burada sıkıntılı olaylar yaşanmaya devam ediyor. Buraya git. Arada kalmayın lütfen. Siz de ikiye bölünün. Güzel. Evet, bir şekilde halledeceğiz gibi. Sen denize çık. Şimdi bölünçe. Bölün bakalım. Kahire'ye girdikten sonra barış yapmayı deneyeceğim abi. %50'si artık elimize geçti elemanların. Ya abi ilerleme lütfen. Gözünü seveyim ya. Dur bir başkentleri düşsün. Şimdik. Buradan ilerlemeni istemiyorum da. Lütfen artık ilerleme. Gerçekten sinir bozucu olmaya başladın. Böyle. Tamam, devam. Güzel. Bu bölüm bu tur artık bit lütfen. Şu Rodos adasını da al bakalım. Buradan saldırmaya devam. Başkentlerine bu tur giriyor muyuz? Tabii ki giriyoruz. Aksi mümkün değil. Evet. Abi acaba kapitül olsa nasıl olur? Bak kapitül olabilirsin Fatımi. Abi şükür ya. Tamam, orada bir eyaletleri kaldı. Başkentleri düştü. Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Bölümün en büyük savaşı. Acaba alan direkt kapitüle edebilir miyiz elemanları? Çünkü gayet iyi bir şekilde ilerledik zaten. Hatta siz buradan ne yapın biliyorsunuz mu? Bir ordular tamamen toplansın da ondan sonra şey yaparız. Çıkarma atacağım. Güzel bir şekilde çıkarmamızı atalım.
Şöyle ilerlemeye devam edin. Zaten artık bu saatten sonra adamların ordusu da kalmamıştır diye düşünüyorum. Güzel. Onları patates ettik. Şimdik hacı 200 bin asker geldi. Direkt sizi ben ne yapıyorum biliyor musun? Şöyle rastgele bir şekilde denize çıkartacağım. Zaten ordu yoktur ya. 12.000 12.000. Böyle rastgele çıkartıyorum. Böyle sen de ikiye bölün. Aynen. Tüm orduları hareketlendirdim. Bunlar çıktım mı belki kapitüle olur. Teslim olur. Bekle. Sen şuraya git. Sen buraya git. Tamam. Buradan ilerlemeye devam edin. Zaten az toprakları kaldı. Anam. Nasıl ya? Allah Allah bak bizi orada mağlup etmeyi başardı lavuk. Biraz ordu destek gönder. Tamam. Buradan saldırıya geçme vakti geldi. Yürüyün abi. Zaten bunlar da gidiyor, tamam. Bak o olmadı ya. O olmadı. Yanlışlıkla tur atladım. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Şöyle. Lütfen artık biter misin abi? Cepheyi tek cepheye indirmeye çalışıyorum ama bir türlü başaramıyorum. Şöyle gel. Tamam. Buradan zaten saldırmaya devam edin. Evet, çıkarmalarımız başarılı oluyor ha. Güzel. Evet. Tamam, buradaki elemanlar bitti ya. Bitti bitti, tamam. Şöyle saldırdın mı her şey bitti. Buradan ilerlemeye devam edin. Gelenler buradan gitsin. Gidemedi. Güzel. Abi kapitüle ol artık lan. %78 oldu. Aslında bir şey değil mi? Birkaç tur içinde kapitüle olur bunlar. Ben gitmeye devam edeceğim. Sen şuraya git. Maalesef oradan gidemiyorsun. Bug'lı. Güzel. Buradan devam edin abi. Oraya çıkıyorsun. Güzel. Buradan ilerle. Şurayı lütfen al artık. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir bölüm oldu. Yani Fatımileri aslında ben daha çok zor bekliyordum savaşı. Evet bitti. Savaş bitti. Çok güzel abi. Kayıpları çok merak ediyorum. 154 bine 332 bin. Yani 1'e 2 denilebilir. Evet, zorlu bir savaş oldu ama adamların hepsini ele geçirdik. Ama bütün toprakları alamayacağım. Bunu biliyorum. Evet, alamadım da. Bir sonraki bölüm artık final vereceğiz abi. Bir sonraki bölüm artık final vereceğiz. Şöyle ver. 87 puan kalmış.
Buradan almaya başla. Evet, Mısır'ı neredeyse aldık abi ya. Mısır evet düştü yani. 6 puan da kalıversin abi. Aynen. Mükemmel bir savaş oldu. Harika bir galibiyet oldu. Artık arkadaşlar bir sonraki bölüm final vereceğiz. Fatımileri tamamıyla yenip bölgenin tek hakimi olacağız. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.